Evet, alabalık meramıza geldik. Şimdi denemelere başlayacağız. Burası şehirden yirmi dakika otobüsle. Evet, çok garip bir şekilde alabalık merasında ilk kez tatlı su levreği yakaladım, küçük. Bunu şimdi geri iadesini yapacağız. Aslında yapmamam gerekiyor. İstilacı burada. İlk kez gördüm. Garip bir şekilde levrek almaya devam ediyorum. Evet, peş peşe tat. Evet, peş peşe tatlı su levreklerinden sonra ilk defa iyi alabalık aldım. Evet. Günün ikinci alabalığı. Aslında üçüncü ama kayda değer boyda ikincisi. Boy yirmi beş santim yine üzerinde. Yakaladığım en büyük kırmızı benekli alabalıklardan biri, belki en büyüğü. Eve gelince boy ölçümünü yapacağım. Evet arkadaşlar, alabalık merasına geldik. üç tane çok iyi boyda kırmızı benekli aldım. Onun yanında birkaç tane küçük alabalık ve tatlı su levreği aldım. Garip bir şekilde. İlk defa alabalık merasına tatlı su levreği tuttum. Evet, dördüncü balığı aldık. Hemen köprünün altına. Evet. Evet, turna ve tatlı su levreği için kullandığım rapala. Çekirge şeklinde ama e, suyun içinde aynı balık gibi. Hele bu mevsimde ortaya çıkan küçük kızıl kanat balıkları var. Onlara aşırı benziyor suyun içinde. Bununla denemeler yapıyorum. İnşallah bir şey aldığımda paylaşacağım. Evet, dört numara maps'e geçtim. Sadece bir takip aldım tatlı su levreğinden. Onun dışında hiçbir şey yok. Şöyle etrafı da göstereyim. Gayet güzel bir yerdeyim. Hava da çok iyi bugün. Evet, denemelere devam ediyorum. Biraz daha gözden uzak bir yere doğru gidiyorum. İçimde bir his var. Büyük balık yakalayacağım diye ama inşallah yakalarım. Herkese selam arkadaşlar. üç saattir turna için denemelerdeyim. Henüz hiçbir şey yakalayamadım. Sadece bir küçük turna takip etti. Onu zaten videosunu aldım. İçimde güzel bir his var. İnşallah hava kararmadan güzel bir balık alacağım. Böyle küçük rapayla avlanıyorum.